Evet arkadaşlar, merhaba, ben Selman. Bugün Worms üç bölüm ikiyi çekeceğiz. Evet. Arkadaşlar, bir öncekinde şey kulaklıkla oynadığım için şey olmuştu, ses gelmemiş. O yüzden bunu çekmeye karar verdim. İkinci bölümü sesli. Tamam. Arkadaşlar bu arada tabletimin yazısını değiştirdim. Cool Jack. Cool Jazz miydi neydi? Şöyle. Pass and play yapalım. Hayır. Sefer yapalım. Öğretici tamamladık. Kart oyunlarını tamamladık. Kum. Kum bunu tamam. Tamam. Şunu alalım ilk önce. Sonra şunu patlatalım. Tamam. Adam her şeyde öldü. Çünkü kırk beş canı gitti bile ben ona füze fırlattım. seksen can. Boom. Çalkıntı. Şamandıra kulübü. Ne yaptı lan o? İki canını götürdü. Adam kafayı yedi. Tamam o zaman şu şişko patatesi vurayım ben de. Oo, oo, oo. Yerinden kıpırdamadı. Çünkü şişko bir patates. Ne? Ölmedi mi o? Hayır. Yapma. Yapma. <laughs> Olamaz. Lan. Yuh. Nasıl bir şanstır bu? Ben öldüm. Adam yüzde bin öldü. Evet. Adamdan hasar aldık. Bu kötü oldu. Ee, çok pis yanlış yaptım. Bak bu çok kötü ya. Çok pis yanlış yaptım. Öldü. Sherlock öldürdüler. Sherlock Holmes gitme. Çık, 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 çık. Tamam. Sen öldün bil abim. Hadi uç. Ha, denize inseydim var. Bugün benim şanssız günüm herhalde.
Acaba çalkıntı beni nasıl vuracak? Ne? Onlarda iki tane mi var? He, bu normal. Ulan. Öldüm. Arkadaşlar dediğim gibi hastayım biraz. Biraz değil. Orta. O yüzden. Oha. Balıkla mı atladı suya? Çalkıntı ölmüş bilin arkadaşlar. Acaba ne yapacak? Mantıklı. Ay çalkıntı ölmüş bilin. Acaba hangi saldırı yapsam bak. Bende de var. Kutsal bombayı. Dur bir saniye. Tamam. Buradan öl. Ve bam. Artık ölmüştür. Tamam. Kazandık. Arkadaşlar bir bölüm daha oynayacağım. Bu bölümü de oynayayım. Dun, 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 dun. Şu, şunu düşürmek istiyorum bak. Hadi lütfen. Lütfen öl. Lütfen. Evet. Evet öldü. Ne yapıyor lan bu? Tamam. Kutsal el bombası mı? yirmi beş altın. Altın ne işe yarıyor? Tamam.
Oha, balık pişiyor lan. Balığın üstüne lav düştü, pişiyor. Alev. Mayın etmek de başarıdır dostum. Merak etme. Tabii başarı. Tum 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 tum. Dun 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 dun. Şunu düşürebilir miyim? Deneyeyim bakalım. Denize düş. Sen mutlu olun. Hadi düş denize. Denize düş. Yes. Yes, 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 yes. Denize düştü. Ama bir kurduma bile şey gelmedi. Hasar. Fransız. O zaman şimdi seni öldüreceğim. Dur. Bunu öldüreceğim. Üç, iki. Yes. Ve öldü. Tamam. Sonraki bu sonuncu olsun. Uuu, bak bak bak, map'i çok sevdim. Bakalım nerede bunlar? Tamam, buradakine vuracağım. Mayına yakın. Geber. Evet. Sherlock Holmes cin gibidir. <laughs> Acıkmış olmalı adamım. Tahta bacak.
Uf. Uf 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 uf. <laughs> Kendi adamını öldürdü. Abi ağzım gitmedi değil bak. Sen kime saldırdığının farkında mısın lan? Ha? Lan! Hayır! Olamaz. Ölemem. Çu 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 çu. Arkadaşlar kendimi feda ediyorum. Geber pislik. Öleceğim, zehirlendim. İki level sonra. Yok, ben istemiyorum sandık mandık. Bana verme. Dur. Sıra Fransa'da mı ya? Şu doksan bir canlıkta. Vallahi bak. Dur. İşte gerçek şeytan böyle olur. Ne? Ciddi misin? Ya. Bari iskelelerin bir canı gitseydi ya. Evet. Ne yapacak? Bunu yapılacak. Şimdi iskeler ölecek. O bil. Ve benim de çok az canım kaldı. Sherlock Holmes mü? Benle dalga mı geçiyorsun? Neyse. Geber.
Evet, Sherlock Holmes asla ama asla hafife alınmaz. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar.